Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on dört Temmuz Cuma Bursa At Yarışı tahmini vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla aboneniz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, ben beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın Bursa'da gün üzerinde on koşuluk bir program vardır. Saat bir buçukta birinci koşuyla birinci altılıya. Saat üç buçukta beşinci koşuyla ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat bir buçukta birinci koşuyla birinci altılıya başlar. Handikap on altı, dört yukarı Araplar, iki bin metre çim. Arkadaşlar, buradaki atım yedi numara Cüda. yedi ile sekiz ekürü koşar. Yalnız yarın Ercan Çankaya at binmeyecek arkadaşlar. Raporludur. Cüda kim bilecek? Yarış saatinde belli olur arkadaşlar. Alternatif bir bakımdır hatta arkadaşlar. yedi numara Cüda alternatif bakımızdır. Bir çizgi çekelim. Önce rakibi dört numara Bozayat. Daha sonra üç numara Magruf ve Nevzat Avcı'yla. bir numara Gubas. iki numara Prens Çora. beş numara Fırat Baba. Ve son olarak sürprize de bu dokuz numara Fukara'yı değerlendirebilirsiniz. yedi ile de sekiz ekürü koşar. Lizardo. yedi alternatif bakımdır. Rakip dört, üç, bir, iki, beş ve dokuz numara arkadaşlar. Dışarıda bir bu altı numara kafa kıranı bıraktım. Dileyen arkadaşlarımız onu da değerlendirebilir. Saat ikide ikinci koşu birinci atlayan ikinci ayağıdır. Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim. Arkadaşlar, buradaki atım on üç numara Niyavent Ali Yıldız'la.
Daha sonra bir numara Arap Dede Sinan Özen'le. beş numara Kızıl Gezegen Fırat Arslan'la. dört numara Enfes Samer Özcan Yıldırım'la. yedi numara Mehmet Bey Nurettin Şen'le. dokuz numara Taburay Kadir Tokaçoğlu'la. Daha sonra altı numara Maden Dağı diyeceğim Tolga Yıldız'la. Yani toplamda üç, dört, yedi safkan önerdim arkadaşlar. Saat iki buçukta üçüncü koşu. Birinci atlayan üçüncü ayağıdır. Şartlı dört. üç ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre çim. Arkadaşlar burada beş numara Vector Özcan Yıldırım'la banko diyeceğim. İnşallah yarın bizi başı duruma düşürmez. beş numara Vector, yani yüksek bir A G F de çıkar arkadaşlar. Vector banko diyeceğim. Saat üç ile dördüncü koşu. Birinci atlayan dördüncü ayağıdır. Kısa vadeli iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar burada atım bir numara Lament of Victory Ferit Yardımcı'yla. Daha sonra dört numara Del Carmen Nevzat Avcı'yla. bir dört orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Arkadaşlar ya buraya bir dört diyeceğiz ya da H diyeceğiz arkadaşlar. Ben bir dört geçeceğimize inanıyorum. Yani büyük oynayan arkadaşlarımıza bir sıralama vereyim, kapatabilir. iki, üç ve beşi değerlendirebilir. Büyük oynayan arkadaşlarımız. Saat üç buçukta beşinci koşu. İkinci altılıya başlar. Birinci altılıya beşinci ayağıdır. Angap on altı. üç ve yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar burada atım beş numara Anna Henrietta Nevzat Avcı'yla. Daha sonra dokuz numara Soylu Yağmur Akın Sözen'le. beş dokuz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. beş dokuz. Bir gün arkadaşlarımız bir numara Madame Ludmilla. Pardon özür dilerim arkadaşlar.
beş dokuz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir ünlü arkadaşlarımız yedi numara Kandıra Güzeli Özcan Yıldırım'la, iki numara La Plata Cem Altun'la, dört numara Can Çıkaran Adem Ceylan'la, altı numara Çakır'ın Kızı Ali Yıldız'la, on numara Turidi Selim İpek'le ve on bir numara Kaptan Suat'ı İsmail Dinar'la değerlendirebilirsiniz. beş dokuz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız yedi, iki, dört, altı, on ve on biri değerlendirebilir. Bir numara bizde yok arkadaşlar. Saat dörtte altıncı koşu. Birinci atlayan son ayağıdır. Maiden. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim. Arkadaşlar burada da ilk atım on üç numara Kiraz Çiçeği Ali Yıldız'la. Daha sonra üç numara Bay Elmas Ali Can İnci ile. on bir numara Ferdane abla Nurettin Şen'le. iki numara Akyel abi Ercan Çakay'la. Yarın Ercan Çakay'a yarış bilmeyecek. Bu iki numara ilk kez koşacak. Çalışmalar güzel arkadaşlar. Ona dolayı öneriyorum. Ve son olarak on dört numara Nazlı Ateş diyeceğim Sercan Tırpan'la. on üç, üç, on bir, iki ve dört numara arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. on dört. Sıralamayı bir daha tekrarlayayım arkadaşlar. on üç, üç, on bir, iki ve on dört. Saat dört buçukta yedinci koşu. Kısa vadeydi. dört yukarı Araplar bin dört yüz metre kum. Ve dokuz numara Sancar Saadettin Poyraz'la Alternatif Bankom'dur. dokuz numara Sancar Saadettin Poyraz'la Alternatif Bankom'dur. Bir çizgi çekelim. Önce rakibi on numara Canım Çıtır Ali Yıldız'la. Bu taya dikkat arkadaşlar. Şayet ki dokuz numara Sancar'ı tek atmayan arkadaşlarımız muhakkak on numara Canım Çıtır'ı değerlendirsin. Bu tayı yeri geldi ben size bak olarak önerdim. Takip atımdır. Bir kırk altı günlük arası var arkadaşlar.
Bir dişlik yarışı yapabilir. İyi dümler aldım. Daha sonra dört numara Güvendik. Özcan Yıldırım'la. dokuz alternatif bakımdır. Önce rakibi on. Bir, daha sonra dört dedik. Bir çizgi daha çekelim. üç numara Eymen Ağa. altı numara Erdoğdu ve beş numara Aslan Soylu'yu değerlendirebilirsiniz. dokuz alternatif bakımdır. Önce rakibi on ve dört dedik. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız üç, altı ve beşi değerlendirebilir. Saat beşte sekizinci koşu Osman Gazi koşusu Grup iki, üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre Çin. Arkadaşlar yarın bu traktör yüksek bir A G F çıkar. Özcan Yıldırım da büyük bir ihtimalle bundan dolayı yarın Bursa'ya geldi. Yarın İstanbul'a bineceği çok at vardı. Ama Bursa'yı tercih etti. Ben traktörden dolayı geliyorum. Geldiğine tahmin ediyorum. Ben yalnız traktörü banko atmayacağım arkadaşlar. Alternatif bankomdur. Traktörü yakılırsa para alırız arkadaşlar. yedi numara traktör Özcan Yıldırım'la alternatif bankomdur. Dileyen arkadaşımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Yani alternatif bankodur. Önce rakibi dört numara Hartmet. Bursa pistini sever Hartmet. Daha sonra iki numara Çakırdağlı ve beş numara Pikabo diyeceğim Akın Sözen'le. yedi alternatif bankomdur. Rakip dört, iki ve beş dedim arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız traktörü de direkt banko olarak değerlendirebilir arkadaşlar. Ben traktörü yıktım. Yarın yüksek bir A G F alır. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Özcan Yıldırım da bu taydan dolayı yarın İstanbul, Bursa'ya geldiğini tahmin ediyorum. Yoksa İstanbul'da bineceği at çoktu. Bursa'yı tercih etmiş. Saat beş buçukta dokuzuncu koşu. Handikap on beş. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre Çin. Arkadaşlar her ne kadar altmış bir buçuk yılda koşsa da ben bu grubu geçeceğine inandım. Bir numara Tatanga Banko diyeceğim arkadaşlar. Bir numara Tatanga Bankom'dur. At yazsam çok at yazacaktım. Ondan dolayı ben kalemi Tatanga, Tatanga'ya kırdım. Bir numara Tatanga Akın Sözen'le bankomdur. Saat altıda onuncu koşu ikinci atlayan son ayağıdır. Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim. Arkadaşlar şayet ki Tatanga'ya güvenmeyen arkadaşlarımız takip atma olan on numara Caneko'yu Nevzat Avcı ile bank olarak değerlendirebilir. on numara Caneko Nevzat Avcı ile alternatif bankodur. Bir çizgi çekelim. Güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği sekiz numara Sağlam Bas Tolga Yıldız'la. Daha sonra beş numara Melik Amca Akıntı Sözen'le. yedi numara Rüzgar Kanat Okan Gökçe'yle. altı numara Pınar Ağası Eren Dursun Ökten'le. üç numara Karo Bey Onur Yıldız'la. dört numara Koçakalp Cemal Tun'la ve sonra on üç numara Hino diyeceğim Alican İnci'yle. on alternatif bankomdur. Rakip sekiz, beş, yedi, altı, üç, dört ve on üç numara arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci altılı bazında sizlere bir banko, iki tane alternatif banko önerdim. Bütçe dahilinde kupon yapabilirsiniz. Bütçe dahilinde dileyen arkadaşımız bir bankoyla, dileyen arkadaşımız üç bankoyla kurgu kurabilir. Bütçe dahilinde bize at alabilirsiniz. Ben Bursa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Bankolarımız gelirse arkadaşlar, yani bu ilk altının bir, iki, üç, dört son ayağında ben sizlere toplamda beş dakika önerdim. Yani bütçeniz el verirse oraya biraz daha at yazın arkadaşlar. Arkadaşlar analiz bizde, en iyi kurguyu sizler kuracaksınız. Ben de dediği için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.